Da. Hı.
Arkadaşlar, yarımadayı dolaşırken son noktalarında Instagram'da yeni ünlü olan bir noktaya doğru iniyoruz. Basket sahasıyla ünlü bir yer. Özel mülktür, girilmez yazıyor ama yasaklar çiğnenmek için mottosuna uyarak iniyoruz şu anda aşağıya. Belki de son girenler biz olacağız çünkü bayağı bir jilet tel çalışması var.
Orayı denemek değer mi baba?
Vallahi bir deneyelim gel.
Gel.
Başka insanlar da var, girmeye çalışıyorlar.
Jiletli tel de var ama kenarda.
Evet. Şu noktadan geçip ilerleyeceğiz. Evet, çok az kaldı şu zor yeri geçmek için. Mertali, geliyor musun?
Ah, geliyorum.
Mertali, sen söyledin.
Oh. Vallahi. İnşallah aşağısı da zorlu değildir.
Bir bakalım nelerle karşılaşacağız. Burası daha önceden bir tesismiş. Ama şu anda harabe vaziyette. Instagram'da nasıl ünlü oldu burası Mertali?
Ya birisi basketbol oynuyordu.
Hı hı.
Topu kaçırdı, ünlü oldu.
Topu kaçırdı, ünlü oldu. Evet. Tesis böyle çok berbat bir vaziyette. Zamanında burası gayet güzel bir yermiş. Bu manzaralarla böyle bir görüntü var burada. Hadi devam Mertali. Bu merdivenlerden aşağıya devam ediyoruz. Gerçekten burası çok güzel bir tesismiş ama inanılmaz vaziyette, hırpani durumda. Yabancı turistler de burayı ziyarete gelmişler. Kocaman bir havuz. O basketin oynandığı yer neresi Mertali?
Vallahi orayı ben de bilmiyorum. Aşağıda kalıyor biraz daha.
Aho. Aho yazıyor değil mi Merteli sadece?
Evet.
Merteli basket oynanan yer aşağısı.
Evet. Adamlar oynuyor.
Aynen. Arkadaşlar, o meşhur basket sahasına doğru gidiyoruz. Ama tesis gerçekten çok güzel ve büyük bir tesismiş. Buranın başına ne geldi bilmiyorum. Şu anda gerçekten çok kötü durumu. Şu havuzun dolu olup yüzdüğünüzü düşünün. Resmen sonsuzluk havuzu hissini burada yakalayabilirsiniz. Karşıda da şu anda Meis ve tam aramızda neredeyse bir ıslık mesafesi var. Yani ıslığı çalsak duyacaklar. O kadar yakınız şu anda. Havuzun durumu da bu şekilde. Vallahi perili köşk gibi duruyor şu anda. Ben de Meis'i ilk defa bu kadar yakından gördüm. Bu buruna inemiyorduk. Hep yolun üst tarafından geçiyoruz. Adım adım basket sahasına doğru gidiyoruz. Mert'e hedefe yaklaştık mı?
Az kaldı. Şurada bir yerde olması lazım da nasıl ineceğiz?
Arkadaşlar tesisi şöyle size göstereyim. Şu bölgeden şu manzarayı düşünebiliyor musunuz bu tesisin tam işler vaziyette olduğunda?
Şöyle biz bir sürü zorluklarla aşağıya kadar indik. İlk sizi karşılayan şu havuz. Havuzdan sonra da şu bölgede su kaydıraklarının başladığı noktalar var. Başlangıcı da size göstereyim. Şuradan başlıyor su kaydırakları. Şuradan ilerleyerek fazla da yaklaşmak istemiyorum. Tehlikeli çünkü. Burada bazı yerler kırılmış. Şöyle göstereyim. Su kaydırakları buradan devam ederek şuradaki küçük havuzla birleşiyor. Bir de karşı tarafta da var aynı şekilde. Ondan sonra şuradaki merdivenlerden aşağı inerek denizle buluşuyorsunuz. Basket sahasının olduğu yerde şurada. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Evet, ünlü olan basket sahasının yolunu da bulduk. Burada bir tarafınızda Meis ve mükemmel bir deniz. Ve burada basket oynadığınızı düşünün. Gerçekten çok güzel bir düşünceyle yapılmış burası ama şu anda tabii tehlike. Merteli, manzaraya bakar mısın? Güneşin batışıyla şu kaydıran görüntüsüne bakar mısın?
Vallahi çok iyi gözüküyor.
Muhteşem bir şey oldu. Sevgili dostlar, Kaş Yarımada'daki bu ilginç deneyimimizin bitirmiş durumdayız. Gün batımıyla birlikte tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.